Sevgili seyirciler, işte bu Bilmiş ablamız bize e, çok güzel cevaplar verecek. Bir sürü de mektup geliyor, sorular soruluyor ve herkesin derdine deva oluyor. Sus! Olacak. Niye susayım? Sen de çok konuşma. Ha, aslında senin konuşman lazım tabii değil mi burada? Evet. O zaman hemen gelen ilk mektubu... Bir, iki, tıp! Tıp tamam, ben sustum ama gelen mektubu şimdi sana söyleyeyim ki... ...lütfen değil mi? Bilmiş abla, sen ona göre cevap ver. 41 derde 41 deva bulacaksın Bak diyor ki İstanbul'da ekin zor gün soruyor. Benim size bir sorum var. Ben dalgıçlığı çok seviyorum ve balık adam olmak istiyorum. Onun için ne yapmam gerek? Soran ekin zor Sen de ayında büyürsün. Çok çok duvara kadar olursun. Ol yasın dolunca. Nereye kadar olur? duvara kadar yani hı. çok yüksek. Hı -hı. Sonra, sonra böyle bir kostüm alırsın. Balık kostümü? Evet. Bulamazsan, doldur. bul, bulamazsan başka bir şey olursun ama bulamazsan olursun. Sen aldın, aldın git. Çok böyle, sonra derin bir gittin. Atladın havuza. Doğru cevap mı bu? Ben sevgilere söylüyorum. Çok güzel bir cevap. <laughs> Merhaba. Bilmiş abla. Benim adım Özge. Malatya'da oturuyorum. Ben kedileri ve köpekleri çok seviyorum. Ama anlamadığım bir şey var. Kedilerin kuyruğu var. Bizim niye yok? Sevdiler. yok. Çünkü biz, biz hayvan değiliz. Onun için kurumuz var, kuruğumuz yok. Bu coğraf cevap, cevap değil mi? Coğraf dersi bu. Evet. Ne dersi? Çora Sen, Çora çorap dersi mi? Pardon anlamadım. Coğraf, coğraf. Coğraf? Evet. <laughs> Sırtımın tam arkası çok kaşınıyor. Elim yetişmiyor. Nasıl kaşıyabilirim? Tam sırtının şurası kaşınıyormuş. Eli yetişmiyormuş. Bu da İzmir'den Necati. Sevgili İzmir'den Necati. <laughs> o zaman o zaman bir uçakla İzmir'e gidelim. O sırtısını kaşıyalım ve kram sürelim. Öyle bir şey olabilir. Sen mi kaşıyacaksın? Uydurmu Uydurmuyorum ama bu konuya devam verebilirsin. Bunları Kızamsa çok uzun süre ve ve bunda da bitirdim. <laughs>